Doğaç Adam hepinize iyi günler diler. Biraz önce hemen tak diye arkamda çakan ışık. Bulunduğum yerde feci bir yağmur yağıyor şu anda. Onun ve sesini de sanırım duymuş olabilirsiniz şu anda. Gök gürültüsü geliyor. Bulutlar çok alçaktan gidiyor. Eğer siz de bu videoyu izlerken bulunduğunuz yerde yağmur yağıyorsa lütfen biraz kendinize dikkat edin. Kötü bir dönem. Şu anda sonbahardayım bu videoyu çektiğim dönemde. Her zaman yanınızda şemsiyenizi bulundurun. Bu videom ama hava durumuyla ilgili değildi. Havaya fısıldayan adam değilim ben. Ee, bu videomuz başlıkta da göreceğiniz üzerine Punisher'ın yeni dizisi üzerine yapıyorum. Evet, Netflix Punisher'ın yeni e, sezonunda aldı. Aslında ilk sezonmuş gibi şu anda birinci sezon diye veriyor. Fakat olaylar, son Punisher'ımız var biliyorsunuz. Burnu tipik bir boksör burnu olan bir aktörümüz canlandırıyor. Ee, Frank Castle'ı, yani namı diğer Punisher'ı, A K A Punisher'ı. Ee, onun e, bütün ailesinin öcünü aldıktan sonraki dönemi anlatıyor. Yani Punisher'ımız şu anda yeni bir yeni maceralara yelken açıyor. Tipik bildiğimiz çizgi romandaki yani Frank Castle'ın işte <clears throat> mafya lideri Kingpin var biliyorsunuz. Onu ve adamlarına karşı yürüttüğü bir savaş değil. Onlarla olan savaşını bitirmiş. Ondan sonrası olayların daha sonraki devamını anlatıyor dizi. Ee, Punisher'ın sert, acımasız bir yönü vardır. Çizgi romanlarını ya da filmlerini izleyenler bilirler. Bu dizide de yani Punisher'ı merak eden insanların benim gibi bence öncelikle dikkat edecekleri husus bu olacaktı. Yani Punisher sert mi? E, mizacı sert olacak mı? Acımasız olacak mı? Yoksa bildiğimiz diğer süper kahramanlar gibi topluma örnek olmaya çalışan bir süper kahraman imajını çizecek şeklinde bekliyorduk. Bu sorun cevabını bekliyorduk. Fakat e, ana karaktere uygun bir karakterle devam ediyor Punisher yoluna. Frank Castle'ın ismi değişmiş. Yeni bir pasaport, yeni bir kimliği var. Ciaglione mi ne, öyle değişik bir isim vermişler. Bir İtalyan yapmışlar kendisini yeni ismiyle. Bu isimle yeni maceralarına e, başlıyor. E, birinci bölümden itibaren biz baktığımızda evet, dizi gayet iyi oturtulmuş. E, güzel, keyifli bir dizi. Karakterler güzel. Punisher'ın kendisi oldukça karizmatik. E, gerçekten de işte ailesini kaybetmiş bir adamın, bir eski askerin E, travmasını, e, travma yaşayan bir askeri iyi e, yansıtan birisi. Yani şu anda resmen zenciye dönmüş durumdayım, farkındayım. E, simsiyah çıkıyor ekran. Fakat lütfen kusura bakmayın. Elimdeki teknik imkanlar yani bu şekilde. Ne yazık ki yağmurlu günlerde e, video yapmamam lazım sanırım. Ama şu anda başladık. E, keyifli bir şekilde gittiğim için de videoyu tamamlamak istiyorum. E, Punisher'ımızın e, daha öncekisinde biliyorsunuz onun amblemi bir kuru kafa var tişörtünde. Ee, şimdi bunu artık çıkarmış durumda. Yeni bir e, maceraya atıldığı için.
E, fakat dizinin gerilim dozajı gayet iyi. İşte İtalyan mafyasının olduğu bölümler var mesela. E, güzel e, araştırması yapılmış, background'ı güzel oturtulmuş bir dizi. E, soundtrack'ini de izlerseniz Metallica'nın One şarkısıyla yapılmış bir e, şey var. Soundtrack dedim, özür dilerim. Soundtrack'inde Metallica'nın One şarkısının olduğu bir trailer var. Tanıtım videosu var. Çok güzel uydurmuşlar. Silah seslerinin üzerine o şarkının işte baterinin girdiği bölümleri var biliyorsunuz. One şarkısının. E, onları falan çok güzel oturtmuşlar mesela. Trailer'ı bile çok keyifliydi. Dizi de keyifli. Dediğim gibi sıkmıyor. Böyle durağanlaşan yerleri yok. Belli bir heyecan üzerinde gidiyor. Bir e, Afganistan'da yaşadıkları şeyleri var. E, bu şeyde Punisher'ın e, asker olduğu dönemde. Bunun üzerine kurdukları bir kurgu var bu sefer. Dizi biraz da nedense Amerikan hükümetinin iç eleştirisini de yapmış gibi duruyor. Amerikan ordusu içinde işte Afganistan'daki bu üçüncü dünya ülkesi olması sebebiyle e, suç organizasyonlarının çok kontrol altında olmaması, bunu fırsat bilen bazı Amerikalı yetkililerin, askerlerin, bürokratların da bu işin içinde yer almasından da bahsetmişler. Yani korkusuzca bir dizi olmuş. E, ve Netflix Flix gibi bir kanal üzerinden, yani global bir Amerikan şirketinin böyle bir senaryo alıp dizileştirmesi de e, bilmiyorum, belki de günümüz Trump e, yönetimine karşı da bir tepki almış olabilirler. Bilemiyorum. Tabii bu işin siyasi yanı, çok siyasi yanı, ideolojik alt mesajlarına e, gir, girmeyelim. Sizi de sıkar bu. E, benim de çok e, bilebileceğim bilgi alanımın sınırlı olduğu bir alan. Yine şimşek çaktı. E, şu şimşekte yer bile sarsıldı diyebilirim size. E, bunun haricinde e, diziye odaklanırsak tabii ki, ama bizim amacımız ne diziyi izlerken? Keyifli dakikalar geçirebilmek, o heyecanlı atmosferi yaşayabilmek. Konu dediğim gibi cüretkar bir konu üzerine kurulmuş. Seçilen silahlar, işte e, karakterlerin kendileri olsun, e, oturmuş yani dizi keyifli oturmuş. Zaten Netflix'in yapmış olduğu son dönemde çıkardığı dizilerde de yani oturmayan bir şey yok. Yorumlara genel olarak baktığımız zaman hep böyle iyi işler çıkardığını görüyoruz Netflix üzerinden çıkan dizilerin. Ee, bu diziden de keyif alacağınıza inanıyorum, düşünüyorum. Ne bileyim, Kurtlar Vadisi izleyen biriyseniz bile eğer altyazı okumaktan sıkılmıyorsanız orijinal e, şeyle subtitles'ları açarak bu diziyi izlerseniz benzer bir keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Onun haricinde Amerikan Gangster serilerini sevenler, eski Punisher filmlerini ve dizilerini sevenlerin de yine bir dozaj daha keyifli olarak bu diziyi izleyeceklerine ve seveceklerine inanıyorum. Punisher'la ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinize keyifli seyirler diliyorum şimdiden. Eğer sizin orada da yağmur varsa ve benim gibi karanlıkta kaldıysanız lütfen korkmayın. Benim videolarımı açın ve cesaret bulmaya çalışın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye değin kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.